Karşılaşmaya Etimesgut Belediyespor takımının vuruşuyla başlanıyor sevgili futbol severler. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Sol kanat Sakıp, gerilerden bir şut, kaleci ve korner. Danilo. Danilo topu almayı başardı. Danilo hareketli. Elkebir'in önüne. Elkebir vuruyor, kaleciden döndü. İkinci pozisyon, top dışarıda, korner. Gole bir kez daha yaklaştı Antalyaspor takımı. Mustafa Elkebir pozisyonu değerlendiremiyor sevgili futbol severler. Kaan sağ kanada doğru uzun bir pas. Kontrol güzel, ceza sahası, gol pozisyonu, vuruş, kaleciden sekiyor ve dışarı çıkıyor. Gole çok yaklaştı Etimesgut Belediyespor takımı sevgili futbol severler.
Belediyespor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 77 numara Nuh Aşkın.
Nuh'un yerine Sabri oyuna girdi.
Giren oyuncu 4 numara Sabri Turgut.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu, top kalecide kalıyor. Kaleci Hasan Çiko'nun kafa vuruşunda gole izin vermiyor. Sangare bindirme yaptı sağ kanattan. Sangare koştu. Sangare rakibinden sıyrıldı. Sangare bırakıyor. Vuruş ve top ağlarda. Danilo, Danilo, Danilo. Danilo topu ağlara gönderiyor ve mücadelenin 61. dakikasında Danilo'nun attığı golle Etimesgut Belediyespor karşısında Antalyaspor takımı 1-0 öne geçiyor. Çabuk çıkarlarsa önemli bir atak olabilir. Şimdi savunmanın arkasına doğru topla buluşan futbolcu Koray. Koray ceza sahasında. Koray gol pozisyonu, kaleye doğru Ferhat. Kaleci Ferhat şimdi kale vuruşunu kullandı ve maçın hakemi son düdüğü çaldı sevgili futbol severler. Danilo'nun golüyle 1-0 yeniyor Antalyaspor.